Bedo, hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Ben de tam toplantı meydanını yapıyorum.
Eyvallah. Nasıl bir set abi?
Modüler binalardan Lego Creator serisinden büyük bir set. Normal modüler binalardan bir yarım boy daha büyük. Normalde bir modüler seti şu şekilde bir blok üzerine yapıyorsunuz. Bunu da 1,5 blok gibi düşünebilirsin. Şöyle yanında bir eklenti daha var. Diğerlerinden farklı olmasını sağlayan özelliklerden bir tanesi.
Daha büyük bir set aslında bu.
Evet, normal modüler binalardan bir tık daha büyük bir set. Ben de onu yapıyorum. Şimdi burada kurmaya çalıştığım bir şehir var biliyorsun ki. Ve herkes merakla bekliyor artık hani şehrin son halini görelim ne aşamada diye. Ben de serisinden böyle hemen hemen 2 günde 3 günde bir tane modüler seti tamamlamaya çalışıyorum. Birkaç tane kaldı. Onları tamamladıktan sonra hepsini konumlandırıp artık yavaş yavaş ince işçiliğe, tasarıma geçeceğim.
Tabii.
Şu anda vaziyet bu. Tabii burada artık birçoğu retired setler. Mesela şu Diner Downtown artık bulunmayan bir set maalesef. Burada yine Grand Emporium var. Fire Brigade var. Bunlar çok eski setler.
Artık yoklar ha abi.
Artık yoklar ve hani retired'lar içinde de eski setler. Pet Shop binamız. Corner Garage. Butik Otel güncel bir set. Onu hala alabiliyoruz. Sanctum Sanctorum yine Doctor Strange'in binası da o şekilde. Avengers'ı zaten yeni yaptık. Palace Sinema son zamanlarda yaptığım setlerden bir tanesi. Çok hoşuma gitti. Arka tarafta da birkaç tane bina var. İstiyorsan onları da gösterelim. Arka tarafta Jazz Club, Police Station ve Brick Bank var. Şimdi burada şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Çok fazla masamda derinlik olmadığı için yol yapmaktan vazgeçtim. Şöyle Ikea'nın böyle saklama kutuları var. Onlardan böyle iki boy üst üste koyup arka tarafta bir yüksek bina görüntüsü, bir de ön sıra yapacağım. Orada da diğer bir sıra yapacağım.
O şehir gibi duracak yani.
Aynen öyle. Yani aslında böyle ara sokaklardan oluşan bir şehir. Böyle ana cadde olmayacak arabaların geçtiği, daha ara sokaklar olacak ve bir katman olacak yani. Arka üstte bir bina sırası olacak ve ön tarafında yine devam eden daha aşağıda kalan bir bina sırası. Onun dışında böyle rafları işte yaptıkça dolduruyorum.
Aa, milyonlar.
Briquettes'ler. Şurada küçük bir bardak koleksiyonum var. Son videosunu yaptığımız Steamboat Willie, Lego'nun ilk siyah beyaz seti. Burada Speed Champions'larımız var. Yine son yaptığım setlerden Wally. Bu arada animasyonu da çok güzel gerçekten.
Elinde de çiçeği var abi.
Evet. Bütün olay onun üzerine dönüyor zaten. <laughs> Star Wars'taki Briquettes'ler ve Baby Yoda'mız. Şimdi camın önüne de epoksiden hazırladığımız tabii ki Harry Potter'ın bir seti ve diğer setleri de şu an senin için oraya böyle bir yerleştirdim. Evet, şimdi bunlara baktıysak yavaş yavaş Leo'ya geçelim. Bugün biliyorsun Leo'nun bakım günü. Yaşam alanını göstereceğim. Onun hakkında bilgiler vereceğim. Orayı bir temizleyeceğiz. O besledikten sonra belki bir uyuturum uyursa. Ondan sonra artık salarız kendi yuvasına.
Leo 2 aydır bizimle birlikte ve gerçekten karakter olarak uysal bir hayvan. Şu anda kabuk değiştiriyor. Belki normalin bir tık üstünde heyecanlı olabilir. Normalde iguanalar sık sık kabuk değiştiren bir yapıya sahip. Bu süreçte de bu arada çok fazla kalsiyuma ihtiyaç duyuyorlar. Ama biz ilk defa gözlemlediğimiz kadarıyla yani ilk defa kabuk değiştirmeye başladı. Şu an daha küçük olduğu için cinsiyetini bilemiyoruz ama tahminimiz uysallığından dolayı erkek olması. O yüzden ismini Leo koyduk bakalım. Dişi çıkarsa ne koyacağız? <laughs> Leo bu arada sık sık kabuk değiştiriyor ama bize geldikten sonra bizim gözlemlediğimiz ilk defa kabuk değişimine gidiyor. Kafanın üstüsü hatta şu anda yarısı beyaz yarısı siyah gibi bir şey. Bu arada iguanaların bir diğer özelliği de özellikle hani ev ortamında besleyecekseniz onu alırken yaklaşırken yukarıdan yaklaşmamanız gerekiyor. Bu biraz tehdit olarak anlaşılabiliyor onun tarafından ve heyecanlanıp kaçma girişiminde bulunabiliyor. Daha böyle onun hamle yapmasını bekleyerek, elini uzatarak onun hamle yapmasını beklemeniz daha sağlıklı ve kendinizi alıştırmak adına da önemli bir davranış. Bu arada Leo kırmızı iguana türüne giriyor. Çenesinin altındaki o gıdık var ya, bıngılı. <laughs> O bıngılı böyle eğer kabartmışsa bir sana sinyal veriyor, yani gergin olduğu anlamına geliyor.
Şu an biraz kabarttı.
Bir tık uyarıyor. <laughs> Mesela karakter yapısına göre daha agresif iguanalar olabiliyor. Onlar böyle kuyruklarıyla kırbaç falan da atabiliyorlar ama bizimki daha hiç kırbaç atmadı. O yüzden uysal bir karakter olduğunu düşünüyoruz. Isırma falan da yapmadı bu arada. Elden falan sürekli besliyoruz, onu alıştırdık. Omzumuza koyuyoruz, birazdan zaten alacağım. Gayet bizimle uyumlu bir şekilde ilerliyor bakalım. Daha 2 aydır. Bir ısırığını görmedik. <laughs> Şimdi Bedo.
Evet abi.
Şimdi ofiste en uzun sensin ya. Tabii şimdi siz Bedo'yu göremiyorsunuz.
Evet.
Bedo bayağı böyle büyük bir adam yani. <laughs> Benim amacım senin o rekorunu egale etmek. Şimdi bu büyüdüğünde 2 metreye kadar falan çıkabiliyor kuyruğuyla.
Oo.
Seni geçerse çok sevineceğim.
Ben de çok sevineceğim abi.
<laughs> Tabii yemek verirken bunların sürekli yemeklerine her gün kalsiyum koymak gerekiyor.
<laughs>
Haftada bir günde multivitamin koymak gerekiyor. Çünkü gelişim sürecinde hani kemikleri biraz daha hassas yapıda canlılar olduğu için kemiklerinin güçlenmesi için kalsiyum sürekli vermemiz gerekiyor. Şimdi biz bu ürünü kullanıyoruz. Toz halinde zaten çay kaşığının 1/4'ü kadar yemeğin üzerine serpiştirdik mi yeterli oluyor. Haftada bir günde multivitamini, bu da yine toz şeklinde çay kaşığının 1/4'ü kadar yemeğin üzerine ilave ediyoruz. Biraz da yaşam alanından bahsedelim Bedo. Sen çok merak ediyorsun hissettiğim kadarıyla. Tasarım baştan sona Faruk kardeşime ait. Buradan ona çok selamlarımı iletiyorum. Mükemmel bir çalışma olmuş. Faruk kardeşimin firma bilgilerini açıklama kısmında belirteceğim. İsteyen olursa iletişime geçebilir. Gerçekten tasarımları çok güzel. Şimdi burada hem UVB ve hem de infrared dediğimiz ısıtıcı ışıklarımız var. Bu UVB ışıkları Leo'nun gelişimi için çok önemli. Çünkü yediklerinin sindirmesini UVB ışığı sağlıyor. Ve zaten UVB ışıklarını ofisten en son çıkan arkadaş kapatıyor. Gece çünkü dinlenmesi gerekiyor, uykusunu iyi alması gerekiyor. Sadece ısıtıcı ışığımız açık kalıyor. Isıtıcı ışığında da 100 watt kullanıyoruz bu arada. Eğer daha küçük bir teraryumunuz varsa 50 watt da yeterli olur. Sıcağı seven bir canlı. O yüzden ısıtıcı ışıklar onun için çok önemli. Teraryumun içindeki bitkilerin canlı olup olmadığını merak eden olabilir. Canlı bitki kullanmıyoruz çünkü onları yiyebiliyorlar. O yüzden yapay kullanmayı tercih ettik. Ama bu dallar vesaire bunların hepsi gerçek. Kök. Amazon'dan getirttik onları da.
Her şey Leo'nun daha konforlu bir yaşam sürmesi için. Şimdi Leo'yu alacağız. Furkan kardeşime vereceğim. Buraya bir temizlik yapmamız lazım. Camını temizleyeceğim. Şu yaprakların üzerindeki Leo'ya ait süslemeleri temizleyeceğim. Ondan sonra suyunu ve kahvaltı tabağını hazırlayıp bırakacağız. Belki biraz elde besleriz. Çünkü elde beslemeyi seviyor. Böyle omuzuma falan koyarım. Oralarda gezmeyi durmayı da seviyor. Ondan sonra eğer ki uykusu varsa, ki genelde zaten durağan bir hayvan, yani öyle çok hızlı hareket eden bir hayvan değil. Eğer tehdit altındaysa ama bu arada inanılmaz hızlara çıkabiliyor. Hadi şimdi bir şansımızı deneyelim. Şimdi aldıktan sonra bir tık sakinleştirmek gerekiyor. Hemen onun için ne yapıyoruz? Şöyle biraz hareket etmesine izin veriyoruz. Tırman, tırman, tamam. Şimdi biraz şu kafasının yan kısımlarını okşadığınızda o hoşuna giden bir şey. Ama şu an hareket ediyor. Gel Leo. Biraz sakinledi şimdi. Şu çenesinin altındaki yan kısımları sevmekten hoşlanıyor. Bayağı sakinleştiriyor. Şu anda kabuk değiştirme sürecinde olduğu için normalin üstünde bir tık daha gergin olabiliyor. Şimdi karnı biraz aç gibi önden bir atıştırmalık verelim Leo'ya. Leo. Birazdan harika bir tabak hazırlayacağım sana, tamam mı oğlum? Çok tatlı ya. Yani soğukkanlı bir hayvan ama o kadar cana yakın ki. Ya da bana öyle geliyor. <laughs>
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen?
Tırman Everest'e. Seni merak etti Bedo.
Bakıyor.
Bak çizgiyi aşma diyor. Fazla yakınlaştın. <laughs> Şimdi Furkan kardeşimize verelim. Biz de o sırada temizliğini yapalım. Burada çok enteresan bir böcek var. Amazon'dan gelmiş gibi duruyor.
Çünkü ağzını çekiyoruz böyle. Kendi.
Bedo, temizliğimizi tamamen bitirdik. İlaçlamamızı da yaptık. Hadi şimdi Leo'nun yemeğini hazırlayalım. Yemek kaplarını uzun süre kullanmanızı tavsiye ederim. Evcil hayvanlar alıştıkları kaplardan yemeği daha çok severler. En son biz bunları almıştık. 1,5 aydır falan bunlarla devam ediyoruz. Plastik olmamasına da özen gösterin. Şimdi yemeklerini çıkartalım. Şimdi burada çileğimiz var, rokamız var, kabağımız var ve biraz da armutumuz var. Bunları onun yiyebileceği şekilde küçük küçük hazırlayacağım.
Rokadan başlayalım. Rokayı rahat yiyebilmesi için küçük küçük parçalara ayırıp keseceğiz. Ve birkaç tutam alıyorum. Sap kısımlarını öncelikle tamamen kesmemiz gerekiyor. Ondan sonra yaprak kısımlarını keserek iyice küçültüyorum. Hatta gözünüze biraz kalın gelirse bir tur daha küçültebilirsiniz. Biraz daha ekleme yapayım. Ve de varız yani ha. <laughs> Tamam, bu kadar roka yeter bence. Şimdi biraz da kabak rendeleyeceğiz. Şimdi kabağında bazı kabakların kabuğu sert olabiliyor. O yüzden kabuğunu soyuyorum, ondan sonra kesiyorum. Şuradan alayım. En büyük olan gözde birazcık rendeleyeceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle hemen onları da kenara aldım. Süslü bir tabak yapalım. Paşamız önce bir gözü doysun, ondan sonra karnı. <laughs> Armut ve çilek ekleyeceğim. 4 gün sebze verdiyseniz bir gün sebzenin yanında ekstra meyve ekleyebilirsiniz. Çok fazla meyve önermiyoruz. Armudu da şöyle hop biraz rendeledim. Armudu da şöyle bir kenara topladım. Çileği normal keseceğim. Şöyle ince ince. Okey bence. Kahvaltı tabağımızı hazırladık. Bedo ne diyorsun? Kaç puan? Şimdi bunun üzerine birazcık kalsiyum ekleyeceğiz. Çay kaşığı boşta bulamadım. O yüzden tatlı kaşığıyla şöyle tatlı kaşığının ucuyla üzerine serpiştiriyorum. Süslemesini bile yaptık ya. Leo'ya tabak hazırlarken gerçekten biraz özenmeyi seviyorum yani. Şimdi suyunu doldurup gidiyoruz, tamam mı? Su olarak da bizim kendi içtiğimiz sulardan koyuyoruz. Çeşme suyu çok önermiyorum. Suyunu da sık sık değiştirmenizi tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum. Gün içerisinde 2-3 kere bile değiştiğim oluyor. Şimdi suyumuzu yerine bırakıyoruz. Biraz elden mi beslesek Bedo, ne diyorsun?
Aa, güzel olur abi.
Bak bununla ilgili bir fikrim var. Çalışırsa çok güzel olur. Leo gel. Biraz takılsın. Şimdi mamalar vereceğim sana. Şimdi biraz elden besleyeyim. Ondan sonra şu masaya koyacağım. Aferin sana. Karnı acıkmış ya.
Çilek hiç yemedi değil mi abi?
Çileği bugüne kadar vermedik. Şimdi Bedo hazır mısın?
Evet abi, hazırım.
Bak şuraya koyacağım.
Mama kabına mı gidecek direkt?
Ama kabına geçsin. Bu da yesin. Daha şöyle bir şey yapmadık mı? Bak şunun içine bir. İçinden yerse efsane olur.
Bakıyor ya. Şu an inceliyor.
<laughs> Vallahi yiyor.
<laughs>
<laughs> Biraz önüne koysan. Sakin.
Korktum.
Kendinizi alıştırmak için elde beslemek hayati önem taşıyor diyebilirim. Gel. Net roka sevdi bu arada. Bak göbüşü şişmeye başladı. Leo'nun günlük rutinini tamamladık. Şimdi artık kendi haline bırakalım. Leo hadi. Her zaman çalıştığımız gibi. Hadi. Hadi oğlum çalıştığımız gibi. Aferin lan sana. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biz Leo ile böyle bir hayat yaşıyoruz. Böyle bir rutinimiz var. Sizin de evcil dostlarınıza rutinleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hayırlı Ramazanlar, selametle.